Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Özge. Merhaba. Şimdi bugün e, bir oyun oynayacak Özge ile Bilge. İstiyoruz. Sizin için o, o Özge ile Bilge, Özge ile Bilge. Evet. Şimdi burada bir oyun kurduk sizin için. Evet. Burada şimdi sen Özge restorançı mı olacaksın bebeğim? Re- restoran, yani kafe işletecek yemek.
Evet. Hı hı.
Bilge sen de.
Ben bu güneşi ve denizi oynatacağım bebeklerin adı. Bu yaramaz olan olacak, bu da akıllı olan olacak.
Hmm, şimdi bu bebekleri oynatacağız.
Evet. Evet.
Bunlar kardeş.
Evet, evet, Evet.
Tamam. <laughs> Bunlar kardeş, bu da onun anneleri. Ay. Ütüm vardı biraz. Şu çocukların kıyafetlerini ütüleyeyim bari. Ay nerede kaldı bu kızlar ya? Dışarıdaydı. Kızlar. Al bakalım. Hadi giy kıyafetini kızım. Ben hazırım anne. Elbisemi giydim. Biraz.
Anne ben yemeyeceğim.
Olmaz kızım.
Ama anne.
Hadi bakalım, hadi. Kalkıyoruz.
Ama anne ben yemeyeceğim işte. Küstüm. Ben odama gidiyorum.
Gel bakalım Güneş. Şimdi seni de giydirelim. Kıyafetin hazır kızım. İşte burada.
Ve yani
Al bakalım. Hadi gel.
ben gidip ablamı, ablam beni giyindirsin.
Yardım etmemi ister misin?
Tamam.
Gel bakalım.
Ben adayım.
Hı. Evet. Deniz, Güneş, hadi kızlar, hazırsanız çıkalım artık.
Geliyoruz anneciğim. Anne, nereye gidiyoruz?
Dışarıya çıkacağız kızlar.
Anneciğim, restoranta gidelim. Yanımıza su da alalım.
Peki kızım, su da alırız yanımıza tabii ki. Hazırsanız hadi çıkalım artık kızlar.
Anne dur dur, daha suyumuzu almadık.
Al bakalım kızım, suyun hazır. Hadi geldik kızlar. Bakın. Şurada bir yemek yiyebiliriz. Evet kızlar.
Merhaba arkadaşlar.
Geldiğimiz yeri beğendiniz mi? Ne yiyeceksiniz bakalım?
Ben patates kızartması. Ben de hamburger alabilirim.
Deniz, sen ne yiyeceksin kızım?
Ben de hamburger yiyeceğim.
Peki Güneş, sen ne yiyeceksin kızım?
Patates kızartması, patates kızartması.
Evet, hemen sipariş vereyim bari. Bakar mısınız lütfen?
Evet efendim. Buyurun. Ne istemiştiniz?
Kızlarım hamburger ve patates kızartması istiyorlar. Ben de bir ayran ve sosis rica edeyim lütfen. De sen şimdi.
Tabii ki de hemen geliyor.
Tıp tırıp tıp tıp. Tıp tırıp. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok güzel doğal duruyor.
Çok büyük ya, büyük.
Müzik, müzik koyacağım, problem değil.
Peynir.
Hmm.
Yok önemli değil ki en son
Tamam yavrum, olacak.
Marulu
Marul koyacağım, sonra ekmek koyacağım.
Hamburgerimiz hazır. İlk önce bir tane bunu açalım. Patates kızartması da hazır.
Tamam.
Ayran mı? İşte ayran hazır. İşte tuvalet hazır.
Kızlar, biraz sabırlı olun. Yemeklerimiz geliyor. Lütfen.
Siparişleriniz hazır efendim.
Ben de şu dev gibi olan sosisimi yiyeyim bari. Hadi gel. Kızlar, patates kızartmalarınızı yiyin bakalım.
Patates kızartması.
Hmm, bayılırsın değil mi?
Yum. Evet. Yum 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 yum.
Deniz, sen de al bakalım bir tane.
Ben hamburger istemiştim anneciğim.
Al bakalım kızım. Deniz, hamburgerin hazır.
Yuhuu! Arkadaşlar biz bugün evcilik videosu çektik. Bunu yaparken de çok eğlendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğen beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ayarı güzel oldu diye düşünüyorum.
Evet, restoranta geldik kızlar.
ÖzgeBilge. Mesela burada masanın üstünde oynasanız, ben de arkadaşlar için size video çeksem. Hani siz oynasanız ben de arkadaşlara o videoyu çeksem. Şurada hazırlasak olur mu?
Anne, anne bu tamam.
Ne diyorsunuz?
Burada, burada, buradan derdiler mi böyle?
Ben şimdi hazırlık aşamalarını da kızlardan habersiz size sürpriz yapıp çekeceğim.
Bu da yaptım burada. Burada.
Böyle videoları merak eden arkadaşlar oluyor.
Böyle oluyor.
Ben de çok merak etmişimdir hep. Acaba nasıl hazırlıyorlar, nasıl hazırlanıyorlar şeklinde.
Hadi Özge toplayalım.
Şimdi burayı hazırlayalım. Oyununuzu burada çekelim, tamam mı? Olur mu? Hadi bakalım. Oyuncakları oraya taşıyalım.
Onları öyle mi? Ben o kutuyla taşınacağımızı sandım.
O kutuyla orada yüksek olur.
Tamam.
Hadi siz de oraya götürün.
Anne, tepsi var mı?
Orada tekrar düzenlenecek. Yani şöyle götürelim.
Ben daha değil. Ben, ben bunu birlikte götüreyim. Bebekler şimdi değil. İlk önce istiyorlar.
Ben bunu böyle masayı biraz çekeyim. Evet.
Bu geliyor. Dikkat. Anne sen kamerayı açık mı bıraktın? Aa, düşüyor.
Ütü masası iki tane mi olacak?
Ya!
Öyle götürürsen.
Ben bile demiştim yani yapalım.
Oo, restorancının son hali. Biri şuna yardım etsin. <laughs>
Ha! Ha! Ha!
Tabii küçük kardeş Özge ile video çekmek biraz zor olabiliyor.
Ha! Ha! Ay, bayıldım burada ya. Haf, haf, haf. Bizim video çektiğimiz yer çok sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak bugün hava, değil mi?
Hı hı. Yakıyor insanı güneş ya.
Bir de Özge faktörümüz var tabii. Ben bu kısımları da arkadaşlarla paylaşırız. Nasıl video çektiğimizi görmek isterler diye.